Bu yolda karınca misali İbrahim Aleyhisselam mancınıkla attıkları zaman Cebrail Aleyhisselam Hazreti Allah buyuruyor ki ya Cebrail, karınca diyor ateşe doğru gidiyor. Tut onu diyor, bakalım neden gidiyor. Yakalıyor Cebrail Aleyhisselam. Karınca diyor ki Rabbim soruyor nereye gidiyorsun? Ağzına da su almış söndürmeye gidiyorum diyor. Demiş ki daha yaklaşmadan kavrulur gidersin. Olsun demiş. Yönüm belli olsun demiş. Önemli olan benim. Yönüm belli olsun. Hazreti Allah buyuruyor ki önemli olan onu o yolda yürümesi, o yolda diyor yürümesi şehit olmasıdır. İnsan da böyle. Bu İslamiyet yoluna girdin mi? Girdin. Ha belki erenlerden olmayacağım, verenlerden olmayacağım ama yolda ölenlerden olacağım. Gayret o. Her secdeye koyan kendini hakikati bulmuş, bilmiş olsaydı o zaman insanların insanlara ihtiyacı kalmazdı. Kalmaz abi. Kalmazdı. Bu bir vagon meselesi. Lokomotif olmaya özenmemek lazım. Sen vagon isen, vagon da olamıyorsan içindeki olan müşteri ol en azından. İçindeki müşteri ol. Vagon hizmet edenlerdir. Lokomotif başı çekendir. Belayı, musibete, verilecek olan bütün darbeleri emendir, en önde giden. Bütün belalar ona gelir. Musibetler, iftiralar ona gelir. Vagonlara sonra da ondan taşanlar gelir. Ama içindekiler rahat eder. Önemli olan içinde oturabilmek, derviş olabilmek. Lokomotifin gittiği yer onlar da gidecek. Aynı yere gidecek. Biri çarpa çarpa, biri vura vura, biri rüzgara karşı, yağmura karşı, her türlü belaya, musibete vagonlar da alacak. Ama içeride oturan rahat edecek. İçeridekiler dışarıdaki olmak istiyor, dışarıdakiler de içerideki olmak istiyor. Sonra görüp de ne yapacağım? Mesele bu. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Hadi gördün diyelim, bildin diyelim. Hadi sana iki tane şey bildirelim. Yarın komşun ölecek diyelim. Pazartesinde senin çocuğun ölecek diyelim. İki şey bildirdik hadi. Misal veriyorum. Ne yapacaksın? Ötekini alalım diyeceksin geri. Alınmıyor geri. İstiyorsun ya, al sana. Bir tanesi komşun. Sevmiyorsun komşun diyorsun gitsin. İçeriden bir tane dedikleri zaman ne yaparsın? Allah'a yalvarırsın. Bu iş olmasın diye iş gene olur, bu sefer isyan edersin. Etmez misin? Edersin. Allah'tan geldik Allah'a gidiyoruz diyemezsin. Komşun için söylersin. Allah'tan geldik Allah'a gidiyoruz dersin. Ama yakının için diyemezsin bunu. Çok dua edersin. Sabaha kadar secde edersin. Aman ya Rabbi olmasın. Hayır öyle değil o iş. Hiçbir şey isteme. Gelecek olan zaten geliyor. Hakkımızda hayırlı olan diye dua ediyoruz. Dua kabul ediliyor. Nefsinin istediği şeyi beklediğin zaman olmadığı zaman İslamiyet'e kabahat buluyorsun. En sonunda yaratanına kadar gidiyor bu mesele. Ona verdin de bana niye vermedin?